Merhaba çocuklar, bizler SosyalBen Vakfı E-Gönüllüleriyiz. Bugün sizlerle birlikte dijital sahamızda hem eğlenmeye hem de öğrenmeye geldik. Hazır mısınız? Eğer hazırsanız icat atölyemizle birlikte bilimin derinliklerini keşfedelim, bilim insanlarını tanıyalım ve dolusuyla deney yapalım. Eğer sen de ben de ileride bilim insanı olmak istiyorum diyorsan, bilim benim en ilgi duyduğum alan diyorsan hadi gel birlikte icat atölyemize başlayalım. Bugünkü etkinliğimizde roketleri öğreneceğiz. Peki roketler nedir? Roketler bizim uzaya gitmemizi, uzayı incelememizi sağlayan araçlardır. Peki yeryüzünden uzaya kadar roketler nasıl gidebilir? Bunun bir çalışma prensibi vardır. Aslında bugün bu etkinliği yapacağız. Ama önce roketin nasıl çalıştığını anlatayım. Roket yerden yukarı yükselirken bir egzoz gazı bırakır. Ve o gazı o kadar şiddetli, o kadar büyük basınçla bırakır ki kendini yerden şiddetle yukarı atar. Biz bugün nasıl olduğunu somut bir şekilde, gerçek bir şekilde gözlemlemeye çalışacağız. Bunun için belli malzemelerimiz var. İki tane birbirinden uzak çıta ya da iki sandalye, daha da uzak bir şekilde yapabilirsin. Sen benim alanım olmadığı için bunları kullandım. Sen sandalye, masaların arası istediğini tercih edebilirsin. Bir pipet, bir ip ve bir balon. Bir de banta ihtiyacımız var birazcık. Şimdi ben ipimi alıyorum ve bir ucunu çıtamın ucuna bağlıyorum. Serbest kalan, daha çıtanın üzerine bağlamadığım ipimi alıyorum ve pipetimin içinden geçiriyorum. Pipetimi de ipimden geçirdikten sonra diğer ucunu da diğer çıtaya bağlıyorum. Ama bunu yaparken gergin durmasına önem veriyorum. Bunu da bağladıktan sonra balonumu şişiriyorum. Balonum roket görevi görecek ve balonumu buradaki pipete bantlıyorum. Şimdi roketin nasıl egzoz gazını bıraktığını göreceğiz. İşte böyle roket de yerden yukarı yükseliyor. Evet, gördüğümüz gibi balonumuz nasıl soldan sağa büyük bir hızla gittiyse roketimiz de yerden yukarı gidiyor. Bunu yapan balonumuz da benim az önce şişirmek için verdiğim havaydı. Hava bir anda dışarı çıkınca balonumun sağa gitmesini sağladı. Sen de istediğin zaman bu deneyi yapabilirsin. İstediğin herkese öğretebilirsin. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. O zamana kadar kendine çok iyi bak geleceğin mucidi.